Yerebatan Sarnıcı, İmparator Justinianus döneminde İstanbul'da şehrin su ihtiyaçlarını karşılamak üzere beş yüz yirmi altı beş yüz yirmi yedi senelerinde yaptırılmış kapalı su sarnıcıdır. Suyun içinden yükselen pek çok mermer sütun sebebiyle halk arasında Yerebatan Sarayı olarak isimlendirilmektedir. Bizans İmparatorluğu birinci. Justinianus tarafından yapılan sarnıç, şehrin birinci ve ikinci tepeleri arasında bölgelerin su ihtiyacını karşılayan Hadrianus su yollarına bağlandı. İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethettikten sonra Sarayburnu ve Bahçekapısı civarına su dağıtım merkezi olarak hizmet sundu. Osmanlılar şehirde kendi su tesislerini kurmasından ve Bizans dönemine ait eski su yollarının tamiri ardından sarnıcı su dağıtım merkezi olma işlevi kısmen değiştirilmiştir. Sarnıç yaklaşık yüz bin ton su depolama kapasitesine sahiptir. Sarnıcı taşıyan üç yüz otuz altı sütun vardır. Doğu batı yönünde yirmi sekiz, güney kuzey yönünde on iki sütun sırası bulunur. Kuzeybatı tarafındaki ikinci. Abdülhamit döneminde kapatılan alan içerisinde kalan kırk bir sütun bugün görülmez. Sarnıç'ta bulunan iki Medusa başı Roma dönemine ait gizemli eserdir. Bunu başlardan biri yan, diğeri ise ters yerleştirilmiştir. Efsaneye göre Medusa Yunan mitolojisinde saçları yılan olan, gözlerine bakan taşı çeviren bir yaratıktır. Roma döneminde bu tür figürler kötü ruhlara karşı koruma sağlandığına inanılırdı. Bu yüzden Medusa başlarının sarnıçta sütunların altına yerleştirilmesi yapıyı kötülüklerden korumak amacıyla yapılmış olabileceğine inanılıyor. Yerebatan sarnıcındaki ağlayan sütun, üzerindeki gözyaşı damlası kabartmaları ve sürekli ıslak olması nedeniyle bu adla anılır. Efsaneye göre sarnıcın yapımı sırasında hayatını kaybeden işçilerin anısına dikilmiştir. Bu büyük yapının inşasındaki yaklaşık yedi bin köle çalışmıştır. Ziyaretçiler dilek tutmak için bu sütuna dokunur. Diğer sütunlardan farklı olarak dekoratif ve duygusal bir anlam taşımaktadır.